Üçüncü tema: Milli kültürümüz. İkinci dinleme metni. Cumhuriyet Coşkusu. Cumhuriyet'in 10. yılındaydık. Ben henüz 9 yaşındaydım. Kutlama hazırlıkları günlerce önce başlamıştı. Kentlerde, ilçelerde, en uzak köylerde bile yoğun bir çalışma vardı. O günün sevinci, mutluluğu tüm gönülleri sarmıştı.
Sizce kutlama için hangi hazırlıklar yapılmıştır?
Anneler evlerimizi temizleyip süslemişlerdi. Biz de okulumuzu adeta bir geline benzetmiştik. Her sınıf özenle bayrama hazırlanmıştı. 29 Ekim sabahı erkenden okula koşmuştum. Zaten o gece pek uyuyamamıştım.
Çocuk neden uyuyamamış olabilir?
Bayramda okuyacağım şiiri içimden yineleyip durmuştum. Hatta annem
Oğlum Lütfi, hasta mısın? Neyin var? Yatağın içinde dönüp duruyorsun.
demişti. Bir şeyim yok anneciğim demiş, kendimi uykuya vurmuştum. Temiz okul giysilerimiz üzerimizde, beyaz kolalı yakalarımız takılı. Ellerimizde küçük bayraklar. Okuldan çıkıp sıralar halinde tören alanına yürümüştük. Ayak seslerimiz, şarkı seslerimiz, cıvıltılarımız mahalleyi ayağa kaldırmıştı. Sesimizi duyanlar kapıya çıkmış, sevinç ve gözyaşları içinde bizleri alkışlamıştı. Okulumuzun tören alanına girişi halkı coşturmuştu. Köyün gençleri el ele tutuşup halay çekmişlerdi. Yaşlılar zaman zaman onların aralarına karışmışlardı. Muhtarımız halkı selamladıktan sonra kısa bir konuşma yapmıştı. Arkadaşlar, bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını kutluyoruz. Bugünlere kavuşmanın sevinci, mutluluğu içindeyiz. Bu güzel günü bizlere yaşatan kurtarıcımız Büyük Komutan Mustafa Kemal'e sevgimiz sonsuzdur. Onun eserlerini, Cumhuriyeti yaşatacağımıza and içiyoruz. Nice böyle güzel yıllar dileyerek bayramınızı gönülden kutlarım. Sıra bana gelmişti.
Sıra kendisine geldiğinde Lütfi neler hissetmiş olabilir?
Yanımdaki arkadaşım Neşe'nin elini sıkıca tutmuştum. Yüreğim küt küt atmıştı. Küçücük kalbim duracak sanmıştım. Öğretmenimiz zorlandığımı görünce koltuk altımdan tutup beni kürsüye bırakmıştı. Aman Allah'ım, bu ne kalabalık. Sağa sola başımı eğerek selam vermiştim. Öğretmenim öyle demişti. Sesim çıkmayacak sanırken şiirimi okuyup bitirmiştim. Neşe'nin ışıltılı gözleri bana güç vermişti.
Bravo Lütfi! Çok güzel, çok etkili okudun. Herkesi coşturdun.
Demişti. Lütfi Gülşen, Atatürk, Cumhuriyet Şiirleri ve Anılar.